Moruk, e, bugün bok gibi bir hava var. Gerçekten şu havadan nefret ediyorum. Harbiden nefret ediyorum. Yani benim bütün yaşama sevincimi, bütün e, hayat neşemi, enerjimi alıyor. Böyle bir hava. E, size başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. E, bundan on beş gün önce falandı. E, o günlerde anlatamadım, anlatacaktım ama e, bugüne nasipmiş diyelim. Abi iş yerinin arabasıyla bir yere gittim ben, tamam mı? İşte e, arabayı çektim sağa. Böyle tam çöpün yanına doğru. İşte oradan bakkala gittim, bir şeyler aldım. İftar saatini geçmişti. Dedim canım işte çikolata falan istiyordu. Bir e, Nescafe'nin soğuk kahvesi var ya. Bir ondan aldım. Bir de işte Sarelle'nin çikolatası var. Çok seviyorum. Onu aldım. Neyse bindim arabaya böyle. Elimde de telefon var, tamam mı? Ee, telefonda navigasyon açık. Bir de müzik çalıyor telefonumda. Neyse arabanın yanında da böyle iki tane yirmi yirmi beş yaşlarında çocuk var. Ee, geldiler böyle. Ee, arabaya bindim ben. Ondan sonra işte telefonumu koydum telefon tutacağına. İşte geldiler böyle, camı açtım, tamam mı? Hava sıcaktı. Hava sıcak olduğu için camı açtım ben. Geldiler böyle ikisi camın kenarına. Ya dedi, burada dedi bir tane mal vardı, gördün mü dedi. Ben de şöyle döndüm baktım. Yok görmedim dedim öyle birisine. Hani hiç sormadım mal ne, şu ne, hani maldan kastın ne, adam mı yoksa başka bir, yani beni ilgilendirmiyor hani. Dedim yok görmedim dedim. Ondan sonra ya dedi reis dedi, şu telefonu verebilir misin dedi, birini arayacağım dedi. Ben de moruk arabaya öyle bir yere çekmişim ki böyle düz çıkamıyorum, manevra yapmam lazım. Bir sağ manevra geri, bir de sol manevra ileri yapmam lazım ki öyle çıkabileyim. Ee, o park ettiğim yerden. Dedim telefonumda dedim kontür yok dedim. Yani e, kontürün ama kaç yılında kaldı. Yani telefonumda T L işte kontür yok yani, anlayacağınız üzere. Kontür yok dedim. Ya dedi çağrı atarız, sorun değil dedi. Dur dedim müdür bir dakika dedim. Beni patron arıyor dedim. Moruk arabayı geri manevra, ileri manevra, belki var ya bak samimi söylüyorum sıfır nokta iki saniye, belki sıfır nokta bir saniye. Abi bir koymuşum yokuştan aşağı bir iniyorum. Ulan var ya görüyor musun bak olacak işi ya. Beni var ya kesin bak kesin yani eminim. Ben orada o telefonu verir miydim? Eğer baktım olaylar kötüye gidiyor. Hani e, ilk önce direnirdim yani, vermezdim. Arabada da bir şey yok. Adamlarda büyük ihtimalle emanet vardır. Yani ya bıçak vardır, bir kesici mesici bir şey vardır abi. Öyle adamlar boş geçmez. E, tiplere hani şunu diyebilirsiniz ya, adamlar belki iyi niyetliydi. Hani telefonla bir şey gelmeyecekti. Ama modelden belli amına koyayım yani. Hani belli kanka, adam karşında duruyor. Normal bir model değil. Ee, sağlam bir model değil yani. Konuşma tarzı, duruşları, tipi, şekli.
Ya isterse karşımda best model olsun. Yani vermiyorum ama bu telefon özel bir şey mi? Özel bir şey. Siktir git, telefoncular var parasıyla arattırıyor. Ara amına koyayım yani benim telefonumdan sana ne birader? Benim telefonumu niye istiyorsun? Bak ben zor durumda kalayım gerçekten. Ee, zor durumda kalayım. Yani çok aşırı zor durumda kalırsam birisinin telefonunu isterim. Ona da hiç hiç gerek duymadım bu zamana kadar. Yani öyle bir durumda bayiler var abi. Parasını veriyorsun, arıyorsun yani. Doğru muyum? Bir de neden neden öyle bir şey? Abi şimdi vatandaşa gidip sorsan tamam mı? İstanbul'un belli abi yani. E, ortamı belli. İnsanlar çekiniyor hani. Sen iyi niyetli bile olsan adama gidip desen ki abi telefonunu bir saniye kullanabilir miyim? Birini arayacağım, annemi arayacağım, babamı arayacağım, kardeşimi arayacağım. Adam bir çekinir. Niye abi? Buraya İstanbul gerçekten böyle. Hani vermemesinin sebebi kötü niyetli olması değil. İyi niyetinin çok derecede suistimal edildiği bir şehir İstanbul bence. Ondan sonra yani verseydim büyük ihtimalle alıp gideceklerdi. Verir miydim? Mesela bana orada bir zor şey yapmaya çalışsalar, böyle hani kargaşa çıksa verir miydim? Anasını satayım vermezdim ben ya. Harbi vermezdim. Yani şimdi telefonu vereceksin. Aldı gittiler. Zaten yüzde seksen öyle olacaktı. Çalıp gideceklerdi amına koyayım. E kardeşim benim telefonum on bin lira değerinde. Şu andaki telefonum. Şimdi ben on bin liralık telefonu yani hayırdır ya, niye vereyim kardeşim, doğru muyum? Ve bulunurlar mıydı meçhul. Bir daha o telefon gelir miydi bana meçhul. Anladın mı? Yani kardeşim harbiden ee, çok garip bir şehir ya bu İstanbul. Yani insanlar gerçekten, yani düşünsene şimdi beni siktir et ya, anladım, ben kendimi koruyabilirim veya ya derim telefonu al git amına koyayım, benim canımdan daha mı önemli derim. Mesela benim çocuğum var, tamam mı? Çocuğum var benim diyelim ki, işte büyüttüm ettim okuttum, işte saçımı süpürge ettim, çalıştım evladım için. Düşün çocuğun yolda gidiyor. Bir tane lavuğun biriyle benim yaşadığım muhabbeti yaşıyor. Saplıyorlar çocuğa bıçağı. Yani o kadar emek vermişsin, büyütmüşsün. Var mı böyle olaylar? Olmaz mı abi? Yani kim abi kim? Anladın mı? Hani bunun hesabını kim verecek sana? Bu acını kim dindirebilecek? Yani neden böyle bir güvensiz toplum olayı var bizde? Gerçekten ya güvensiz toplum ya. Harbiden bak. Yani diyeceğim bu kadar abi. Harbiden orada yaşamış olduğum şoförlüğü Jason Statham Taşıyıcı iki filminde bence yapamamıştır diyorum. Benim otobüs nereden kalkıyor lan dayı?
Az daha ileriden kalkıyor ya. Ya bugün de böyle bir anımı anlatmak istedim. Ee, tabii benim yaptığımı sivilde olsaydım, arabada olmasaydım ne olurdu bilmiyorum yani. Telefonu verir miydim? O an yaşanacak ki o an karar. Ama şöyle olurdu. Ben büyük ihtimalle bak. Kimseye böyle durumlarda abi demeyin. Tamam mı? Hani bak abi kelimesi karşınızdaki insanı yüceltiyor. Hani senin korkup da abi dediğini düşünüyor. Abi mesela ben şunu dedim orada ona. Telefonumda kontür yok dedim, veremem dedim. Direkt bu şekilde. Ama ben ona şunu deseydim. Abi benim telefonumda kontür yok, veremem. O abi kelimesi onu yüceltecekti. Ve sanki sen ona ondan korkmuşsun gibi bir hani e, böyle bir kendini üstten görecekti. Belki daha da çok üzerine geleceklerdi ama direkt net bir şekilde, e, ciddi bir şekilde böyle e, tanımlama kullanmadan, abi, abla, dayı, kanki kullanmadan harbiden gerçekten bence e, önemsiz gibi görülüp de önemli şeylerden. Hay ay diyeceklerim. Diyeceklerim bu kadar abi. Hadi kendinize cici ve de şeker bakın. Okey.